Özellikle iş yerlerinin uzun süre kapalı olması, trafiğe çıkan insan sayısının azalması veya çıkmaması, gerek toplu taşıtın gerekse özel taşıtların trafiğe çıkmaması, yakıtların, fosil yakıtlarının az kullanılmış olması özellikle hava kirliliği seviyelerinde düşüşlere neden olmuştur. Bu düşüşler güzel olmakla beraber uzun vadede değil, kısa vadede etki yapmaktadır. Yapılan çalışmalar da bunu göstermiştir. Yurt dışında yapılmış bir takım çalışmalar var. Örneğin uydudan yapılan görüntülerde Fransa'da ve İtalya'da uydu görüntülerine bakıldığında azot dioksit değerlerinin düşüşe geçtiği, dolayısıyla hava kirliliğinde düşüşlerin olduğu gözlemlenmiştir. Bunlar sevindirici. Yani aslında koronavirüs salgınının her ne kadar insan ölümleri ve kronik hastalıkların artış, kronik hastalara özellikle ağır vakaların geçmesine neden olmakla birlikte iyi tarafından baktığımızda kısa sürede olsa çevre açısından olumlu etkiler yapmıştır. Aynı zamanda yoğun hava kirliliği de partikül taşımında da daha fazla artış vardır. Hava kirliliğindeki düşüş bu taşımda azalttığı bilim adamları tarafından ortaya konmuştur. Çevre açısından atık ve atık yönetimi açısından önemli sorunlar ortaya çıkmıştır. Bunlardan en önemlisi özellikle zorunlu olarak hepimizin kullanmakta olduğumuz maskeler, tek kullanımlık eldivenler ve dezenfektan maddelerinin gelişigüzel ortaya atılması çevresi açısından önemli bir risk taşımaktadır. Bu nedenle Nisan ayından itibaren Bakanlığın, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın belirttiği üzere ve çevre mühendislerinin de önerisi budur ki bu tür maske, tek kullanımlık eldivenlerin gelişigüzel ortalığa değil, özellikle bina, kurum, iş yeri gibi yerlerde ortak kullanım alanlarına konteynerların veya özel depo edeceğimiz bir takım atık atılacak konteynerların konularak oralara ayrı poşetlerde bunların konularak 72 saat bekletildikten sonra evsel atıklarla birlikte uzaklaştırılması önerilmiştir. Bu çok mantıklı çünkü virüsün belli bir süreden sonra etkisinin geçtiği, özellikle 72 saatten sonra etkisinin azaldığı şu anki çalışmalarla gösterilmektedir. Hollanda'da yapılan çalışmalarda özellikle koronavirüs salgınının yoğun olduğu bölgelerde Atık sularda koronavirüs tespit edilmiştir. İshal, özellikle koronavirüsün belirtileri arasında ateş dışında zaman zaman bazı hastalarda ishal vakalarına rastlanmıştır. İshalle birlikte, yani dışkıyla birlikte tuvaletler yoluyla atık suya karışması ve atık su arıtma tesisine gönderilen bu suların risk taşıdığı söz konusu olmaktadır. Bununla ilgili de ben bir çevre mühendisi olarak ve çevre mühendislerinin önerisi olarak sizlere ileteceğim şey şudur, söyleyeceğim. Atık su arıtma tesislerindeki eğer çıkış suları, bazı çıkış suları sulamada tekrar kullanılabiliyor arkadaşlar. Tekrar sulama suyu olarak kullanmayı düşünüyorsak çok dikkatli kullanmamız, patojen mikroorganizma yani hastalık yapıcı mikroorganizma açısından bakteri virüsler arasından kontrol edildikten sonra sulamada kullanabiliriz. Sonuç olarak çevre mühendisi olarak söyleyeceğim de atık yönetimini ve atık su yönetimini, iklim değişikliği konularını yeniden gözden geçirmemiz, atık su arıtma tesislerini, zaten atık su arıtma tesislerimizin çoğunda dezenfeksiyon ünitesi var. Analizler, onları tekrar optimize etmemiz ve bunları daha dikkatli şekilde kontrol etmemiz önermekteyim.